O yanını
Annem bu diyardan gitmeden önce Bülent Hanım'ı görmek istedi. Hani onu görseydi çok daha iyi olurdu.
beni istedi. İşte ama ben kendim zaten bunu seneler önce ifade ettim.
Niye gidemediniz?
Çok kendimi yargılayarak. Onun için ben zaten onun şeysini çekiyorum.
Hı hı.
Yani benim arkadaşımdı.
Peki Bülent Hanım neydi sizin oraya gidememe sebebiniz?
Ve ben Hülya Hanım'a da söyledim. Hülya Hanım'a bir tek bakımdan şeyim, rahatsızım,
Hı hı.
hakkını helal etsin bana dedim.
Hı hı.
Söyledim.
Hı hı.
O zaten küçücük.
Hı hı.
Şimdi büyümüş böyle.
O da içsel olarak hep ailede bir hatırada kalmış.
Efendim, ama anadır. Yine de şey yapıyorum. Ananın yeri bambaşkadır.
Evet.
Onun içinin sızladığı için ne onu ne Bülent Ersoy dinler ne Zeki Müren dinler. Anası benim de çok yakın arkadaşımdı. Çok dünya iyisi biriydi.
Evet.
Nasıl o haltı ettim de kendimi kaldırıp da gitmedim. Hülya Hanım benim için bir şeyler söylemişti. O aralar çok gücüme gitti.
Hı hı.
Ama Hülya Hanım'ın söylediği Hülya Hanım'la benim aramdaydı. Benim arkadaşıma karşı vecibelerimi yapmam lazımdı. Yapamadım. O da bana zaten her an, inanır mısınız, her an bir şey, rahatsızlık veriyor. İnanın. Rahatsızlık veriyor. Onun için onun kusuruna bakmıyorum. Çünkü o daha ana çocuğuydu.
Evet.
Öyle yani. Hülya'dan ama ben açtım. Bizatihi özür dilerim Hülya'cığım. Bana annen de bana hakkını helal eder inşallah dedim. Yani durumlar bu. Onu söylemek için aradım.
Teşekkür ederiz.
Hepinizi kutluyorum.
Bülent Hanımcığım, çok teşekkür ediyorum bağlandığınız için.
Rica ederim. Bana ayırmış olduğunuz zaman dilimi içinde teşekkürlerimi.